Baba, baba, ben bir zombi gördüm. Küçük kızım aceleyle içeriye girdiğinde mutfakta çay yapıyordum. Arka kapıdan o kadar hızlı geldi ki neredeyse basamakları takılıyordu. Kettle'dan sıcak suyu kupama dökerken zorlukla ona baktım. Ah, gerçekten mi? Evet, gördüm. Yüzü solgun ve darmadağınıktı. Berbattı baba. Kettle'ı geri bıraktım ve sütü aldım. İç geçirdim. Gerçekten akşamları televizyonda ne izlediğim konusunda daha dikkatli olmalıydım. Rosie'nin geceleri sinsice merdivenlerden gözetleme gibi bir alışkanlığı vardı. Ve geçen hafta beni The Walking Dead izlerken yakaladı. The Walking Dead. Bir bu eksikti. O zamandan beri beyni zombilerle doldu. Ona devamlı olarak onların gerçek olmadığını söylüyorum ama bunun bir değişiklik yarattığı söylenemez. Tatlım, zombiler hakkında ne konuştuk? Çay poşetini kupamdan çıkartıp çöpe attım. Biliyorsun, eğer onlar hakkında konuşmaya devam edersek babanın başı annenle tekrar derde girecek. Evet ama bir tane gördüm. Biliyorum tatlım ama zaten bahçeyi, arka bahçeyi iki defa kontrol ettim. Ve sana söz veririm ki bahçemiz kurtarılmış bölge. Hayır, arka bahçemizde değil. Hı? Ben onu arka bahçemizde görmedim. Çayımdan bir yudum alacakken durup Rosie'ye baktım. Saçları rüzgardan dağılmış ve küçük yanakları kızarmıştı. Sanki koşturmuş gibiydi. Tatlım. En sert baba mutlu değil sesimi takındım. Sana bir soru soracağım ve bana karşı dürüst olmanı istiyorum. Yine mi uzak yolda oynuyordun? Aslında bu soruyu sormama gerek yoktu. Çünkü cevabı çoktan biliyordum. Rosie'nin arka bahçede kendi kendine oynamasına izin vardı. Ve bazen önce bizden izin alırsa onun evimizin arkasındaki bütün komşularımızın arka bahçesinden geçen yolda bisiklet sürmesine izin veriyorduk. Ama bu izinli olduğu tek şeydi. Bu bölge epeyce güvenli. Ama bugünlerde asla yeteri kadar dikkatli olamazsınız. Bir iki ay önce Birkaç yol ötede bir soygun ve geçen yıl birisine ana caddede saldırı olmuştu. Birkaç yıl önce de iki şehir uzakta küçük bir oğlan kayboldu. Bu olay tabii ki buraya çok uzak bir yerde oldu ama olay araştırma başarısız olana kadar iki üç gün boyunca ulusal haberlere çıktı. Ve bu birçok ebeveyni daha da tedbirli kıldı. Rosie şimdi büyüyor ve o maceracı bir kız ama yine de sınırların olması gerekiyor. Ve son zamanlarda birkaç kez Rosie bu sınırları aştı. Bisikletiyle izin verdiğimizden daha uzağa gitti. Onu çağırdığımızda doğrudan gelmedi. Arka kapıdan gizlice sıvışmak onun için sadece bahçede oynamak anlamına geliyordu. Rosie'ye şimdi baktığımda yüzünün kızarıklığını fark ettim. Benden uzağa, mutfağın tavanına bakıyordu ve ayağını yere sürüyordu. Baba, ben sadece birazcık aşağı indim. Yemin ederim. Bay Harrison'la konuşuyordum. Çünkü onu arka bahçesinde gördüm. Ona merhaba diyerek onu zıplattım. İç çektim. İşte buydu. Bay Harrison, Rosie'nin yeni zombisiydi. Dün de bir postacı ve ertesi günde başka bir komşuydu. Çayımdan bir yudum alıp başımı salladım. Bay Harrison, doğrusu diğerlerinden daha iyi bir adaydı. Yüz yaşındaymış gibi görünen ve kendi kendine yaşayan bir adam. Yüzü lekelerle doluydu. Derisi sönük bir balon gibiydi. Daha önce ne zaman bahçe çiti üzerinden konuşsak yeterince iyi görünüyordu. Sadece azıcık yalnız. Rosie'nin onu bir zombi olarak çağırmasına izin veremezdim. Dinle tatlım. Çok ileriye gitmediğini biliyorum ama... Ama sonra geri döndüm baba. Rosie lafımı kesti. Büyük ve mavi yalvaran gözlerle şimdi bana bakıyordu. Yemin ederim. Ve Bay Harrison bana dondurma teklif ettiğinde bile hayır dedim. Çünkü yabancılardan bir şey almamı sevmediğini biliyorum. Tam cevap verecekken durdum. Sana dondurma mı teklif etti? Evet ama ben hayır dedim. Bay Harrison gerçekten içeri gelip bir tane almamı istedi. Ama ben ona eve gitmem gerek dedim. Ve hemen buraya gelip sana bir zombi gördüğümü söyledim ve ben... Rosie gevezelik ediyordu. Sesi bozuk bir motor gibi çıkmaya başlamıştı. Ama onu dinlemeyi bıraktım çünkü aklım az önce söylediği şeye takılmıştı. Bay Harrison gerçekten içeri gelip bir tane almamı istedi.
Çayımdan bir yudum alıp kaşlarımı çattım. Bu iyi değildi. Komşuların küçük kızımla konuşmalarında sorun göremezdim. Ama biz orada değilken kızımı içeriye davet etmeleri düşüncesi hiç hoşuma gitmemişti. Sadece kibar, yaşlı ve yalnız bir adam olsa bile daha sonra Bay Harrison'ı ziyaret etmeyi ve ona bu düşüncelerimi söylemeye karar verdim. Kibarca tabii ki ama kesin bir dille. Lakin böyle bir şansım olmadı. Çünkü ben bunları aklımdan geçirirken Rosie başka bir şey söyledi. Diğer her şeyi aklımdan çıkaran ve Bay Harrison'ın evine gitme fikrini sonlandıran bir şey. Adeta kanımı donduran bir şey söyledi. Baba lütfen bahçede oynamama izin ver. Söz veriyorum bir daha gizlice gitmeyeceğim. Zombinin beni yakalamasını istemiyorum zaten. Rosie, bahçede oynamanı engellemeyeceğim. Ama bana birkaç tane söz vermelisin. Öncelikle insanları zombi olarak çağırmayacağına söz vermelisin. Bay Harrison belki yaşlı olabilir. Ama o yaşayan ölülerden biri değil. Rosie surat astı. Öyle bir şey yapmadım zaten. Ne demek yapmadım? Az önce buraya koştun ve ona bir zombi dedin. Hayır demedim. Bay Harrison zombi değil. Ben zombiyi onun evinde gördüm. Ama zombi o değildi. Kaşlarımı çattım. Kupayı içmek için alıyordum ama yapamadım. Ne demek istiyorsun tatlım? Onun evinde başka birisini mi gördün? Evet, zombiyi baba. Bay Harrison'la konuşurken onun küçük bodrum penceresine vurabildiğini görebiliyordum. Soğuk parmaklarımı belime doğru koydum. Ne? Evet, gerçekten korkunçtu. Yüzü tamamen mahvolmuştu ve kapkanlıydı. Ağzı açıktı. Sanki bana bağırıyormuş gibi. Ama baba, kafamı en çok karıştıran neydi biliyor musun? Sesimi sakin tutmaya çalıştım. Neydi? Evet, e, aslında çocukların da zombi olabileceğini düşünmezdim. Sadece büyüklerin olduğunu düşünürdüm. Ama galiba yanılmışım. Bay Harrison'ın bodrumundaki sadece küçük bir oğlan çocuğuymuş gibi görünüyordu. Evet korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hikaye atmayı düşünmüyordum. Bugün kendime bir mola vermeyi düşünüyordum. Ee, dışarıda biraz işim vardı, hani hemen koştur koştur onları halletmeyi düşünüyordum. Çok uzağa gitmeden tabii ki.
Yalan söylemeyeyim, biraz da oyun oynamayı düşünüyordum ama en azından kısa bir hikaye atayım dedim bugün de. Bu hikayenin çevirisi için Mert Efe'ye teşekkür ediyorum. Kendisini sohbetlerde, chatlerde fenomen olarak görebilirsiniz. Yani kullandığı nick o herhalde. Göz aşinalığından ben öyle hatırlıyorum ya da. Mert Efe dostum, çeviri fena olmamış ya. Gerçekten güzel bir çeviriydi. Bir iki tane kip sıkıntısı yaşamışsın. İngilizceden çevirirken şeyde çok sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Var mı, vardı mı ya da vardır mı? Bunlar konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz bazen. Ama bu Mert Efe'nin ilk çevirisiymiş aynı zamanda. Olabilir böyle sıkıntılar. Benden dinledikçe, nerelere değiştirdiğimi gördükçe belki toparlarsınız arkadaşlar. Ayrıca yarına çok güzel bir hikayemiz var. Benim çok uzun zaman önce okuduğum, beş yıl kadar önce okuduğum No Sleep'ten bir hikaye var arkadaşlar. The Other Internet diye. Deep Web ve bilim kurguyla karışık bir hikaye. Uzun zamandır Deep Web hikayesi istediğinizi biliyorum. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Hem de çok iyi bir çevirmen buldum. Kendisine yarın teşekkür ederim. Onun dışında kapatmadan önce hatırlatayım arkadaşlar. Bazı duyuruları artık Instagram'dan yapacağım. Instagram linkim videonun altında mevcut. Eğer takip etmek isterseniz oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca çevirmen alımını hala yapıyoruz. Eğer İngilizce seviyenize güveniyorsanız, ben hallederim diyorsanız yine Instagram'dan ve Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Bu evde kapalı kaldığımız süre en çok sizlere yaradı arkadaşlar. Her gün hikaye çıkıyor böylece. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tatlı uykular.